Merhaba, ben Sevil Albayoğlu. Sevilla Couture Butik'e hoş geldiniz.
Aslında ben de giymem de.
O yüzden araştırdım falan, firmalarla anlaştım.
Kafama yattı.
Aynen.
Alkış. Oraya.
Sevil'in çok yakın arkadaşlarından biriyim. Şu an açılışında bulunuyoruz. Sevilla Moda Evi. Ürünlerin hepsi İstanbul'dan seçilerek getirilmiştir. Gerçekten görülmeye değer. Hepinizi bekliyoruz. Büyük uğraşlar sonucunda evet burayı açtı, yoruldu. Ama şu an gördüğüm kadarıyla değmiş. Allah yolunu açık etsin diyorum. Hepinizi bekliyoruz.
Aynur ben. Sevil için geldik. Açılış için. Hayırlı olsun. Her şey gönlünce olsun. Her şey çok güzel. Beklediğimizden daha güzel. Herkesi bekleriz.
Sevil arkadaşımı kutluyorum ve tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir iş başardı. Bu sebepten dolayı herkesi buraya davet ediyorum. Eminim ki istediklerini burada bulabileceklerdir. Çok farklı modeller var. Herkesin tarzına göre. Gerçekten aralarında çok güzel ürünler var. Herkesin zevkine göre burada istediklerini bulacağından eminim.
Kızım çoktan beri böyle bir şey tarzı düşünüyordu. Bir iki seneden beri algındaydı. Ama bir anda böyle karar verdi. Biz de destekçi olduk. Çok güzel kaliteli elbiseler aldık İstanbul'dan.
Bu kıyafetler abiye tarzı moda, tüm Fashion Week'lerde sunan kıyafetler, yani düğünlerde, kına, özel davetlerde giyinen kıyafetler, gece kıyafetleri ve herkese hitap eden kıyafetler, yani gencimizden orta yaşlarına kadar gelen müşterimize hizmette sunuyoruz. Uzun araştırmalardan sonra İstanbul, İzmir firmalarla anlaştık ve Almanya'da ilk kez Gelsenkirchen Yani şehirde küçük mağazamızı şu an açtık ve ilerisi markalarla J'adore, Kenzen, Senso Sesto ile beraber çalışıyoruz. Sizleri bekleriz. Bir bakalım, görün. İnşallah yani beraber beğenirsiniz eşyaları.